3 yaşındaydım. Bir bardak kırmıştım. Anneme söyledim. Annem şöyle dedi: "Bunu bana söylediğine çok sevindim." Ve kırılan parçaları toplamama yardım etti. 5 yaşındaydım. Bir arkadaşımın evinde altımı kaçırmıştım. Anneme söyledim. Annem bunu bana söylediğine çok sevindim dedi. Şalını belime sardı. Benim için elinden geleni yaptı ve kıyafetimi değiştirdi. 7 yaşındaydım. Bir arkadaşım artık beni sevmediğini söyledi. Anneme söyledim. O yine bunu bana söylediğine çok sevindim dedi. Kırgınlığımın geçmesi için bana yardım etti. Arkadaşlıkların değişebileceğini anlattı ve kendi değerimi görmemi sağladı. 12 yaşındaydım. Bir arkadaşım zayıflamak için yemek yemediğini söyledi. Anneme söyledim. Annem bunu bana söylediğine çok sevindim dedi. Sonra bana bunun çocukların çözebileceği bir mesele olmadığını açıkladı ve arkadaşımın destek almasını sağladı. 19 yaşındaydım. Üniversiteye yeni başlamıştım. Her şey yepyeni ve biraz da zordu. Burayı seviyordum ama evimi çok özlüyordum. Anneme söyledim. Onun ne diyeceğini biliyordum. Bunu bana söylediğine çok sevindim dedi. Özlerken nasıl güçlü olunur onu konuştuk. O da beni özlüyordu ama iyi olacağımı biliyordu. 30 yaşındaydım. İlk bebeğimi kucağıma almıştım. Bu işin altından kalkamayacak gibi hissediyordum. Anneme söyledim. Bana yine bunu bana söylediğine çok sevindim dedi. Sonra da hayatımın en önemli sorusunu sordu. İyi bir ebeveyn olmayı biliyorsun. Sen küçükken ağladığında ya da zorlandığında sana ne iyi geliyordu? Soruyu şöyle cevapladım. En teselli edici anlar hep aynı cümleyle başlamıştı. Bunu bana söylediğine çok sevindim. Annem şu yanıtı verdi. Aynen öyle. Ben sana hep bunu söyledim. Çünkü kimse bana söylemedi. Benim kaygılarım, zorluklarım, gözyaşlarım hep görmezden gelindi. Oysa birinin seni gerçekten dinlemek istemesi hayatı çok daha kolaylaştırıyor. Telefonu kapattım. Bebeğim ağlamaya başlamıştı. Onu kucağıma aldım, yanağını yanağıma yasladım ve kulağına fısıldadım. Şu an üzgünsün. Bunu bana söylediğine çok sevindim.